Ee, keçi burada değil.
Maalesef burada da yok. Bunun altında da yok.
İşte orada. Kare şekline dönüşmüş dağın tepesinde. Aşağı inemiyor.
Süper kahraman dostlar!
Görev başında!
Me, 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 me.
Geldim arkadaşım.
Kutup ayısı. Yaramaz kare çocuk yine yaptı yapacağını. Benim dağımı kareye dönüştürdü. Gördüğü her şeyi kareye dönüştürüyor.
Merak etme, sen onu durduracağız.
Siz de kimsiniz?
E biz
Süper kahraman dostları.
Kare çocuk burada bir yerde olmalı. İşte orada.
Yuhu! Her şey kare oldu.
Bu yaptığı hiç hoş değil.
Evet, çok kötü.
Onu durdurmak zorundayız.
Evet, gidelim. Biz yardıma koşarız, koşarız, koşarız. Süper güçlerimizle hep yardım ederiz. Dostlara yardım ederiz, ederiz, ederiz. Süper güç kullanarak kurtarış yaparız. Biz yardıma koşarız, koşarız, koşarız. Süper güçlerimizle hep yardım ederiz.
Yuhu! Her şey kareye dönüşsün.
Dur!
Hey.
Sen çok kötü birisin kare çocuk.
Ne oldu? Neden ağlamaya başladın?
<laughs> Kare çubuğumu elimden aldın, ondan ağlıyorum.
Evet ama sen de her şeyi kareye dönüştürdün. Bu da hiç güzel değil.
Kareleri seviyorum. Karelerin dört tane güzel kenarı oluyor.
Üçgenlerin de üç tane güzel kenarı var. Dairelerde yüz yuvarlak ve çok şirin görünür. Mesela güneşe bak.
Ama benim en sevdiğim şekil kare. Oh.
Benimle gelmek ister misin? Önce şu dağı tekrar üçgene dönüştürür müsün? Şimdi şu daireye otur ve eğlencenin tadını çıkar.
Oh. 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 Yuhu. Oh. Oh. Çok eğlenceli. Yuhu.
Yaşasın! Huu! Ho, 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 ho. Hmm. Ah. Ah. Çok güzeldi.
<laughs> Gerçekten haklıymışsın süper güçlü uçan kız. Daire tabağa oturup üçgen şekilli dağdan kaymak çok eğlenceliymiş.
Yani artık her şeyi kareye dönüştürmekten vaz mı geçtin?
Evet. Söz.
Yaşasın!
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 Hadi şimdi tekrar kayalım.
Süper kahraman dostlar başında.
Süper kahraman dostlar başında.
Hadi meyvelerimizi bitirelim. Tamam.
Hadi. Bugün kare şeklindeki karpuzu tatmaya karar verdim.
Kare çocuk bunu görse bayılırdı.
Hmm. Hey, hiç fena değilmiş. Ama yine de en sevdiğim meyve üzüm.
Anneciğim, biz bugün süper kahraman olduk. Kare çocuğu yakaladık ve ona daireyle üçgeni de çok güzel olduğunu gösterdik.
Aferin size. Aslında parkta da çeşit çeşit şekiller var. Gidelim bakalım, ister misiniz?
Evet, çok isteriz.
Hadi o zaman beni takip edin.
Daire, kare ya da üçgen. Hangi şekle girersen gir, seni her zaman seveceğim havuç kafam.
Videoyu beğen, kanala abone ol. Bir sonraki bölüm için geri gelmeyi unutma.
Deniz kızı ya da dipte dalgıç balerin.